Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, sizinle e, Mount and Blade Warband versiyon iki nokta beş e, Shiv inceleyeceğiz. Bakalım nasıl olmuş e, göreceğiz ama öncesinde kurulumuna geçelim. Bakalım, e, dediğim gibi ilk önce incelemeden önce kuruluma geçelim. E, ama size şunu söylemek istiyorum. E, link için açıklamaya bakabilirsiniz. Açıklamada linki mevcut. E, oradan indirebilirsiniz. Oraya tıkladığınız takdirde link açılacaktır. Download Now ya da Download çıkacak. Oradan tıklayıp direkt indirebilirsiniz. Sorun yok. Şimdi e, kurulumuna geçelim. Linkten e, indireceksiniz. İndirdikten sonra böyle bir rar çıkacak. Rar'da e, extract to ya da işte dosyaları çıkart diyecek. Bunu böyle tıklayacaksınız. Çıkmasını bekleyeceksiniz. E, çıkmasını beklerken biz de bekleyelim ama ben e, tabii ki de beklemeyeceğim. Durdurup geliyorum ben hemen. Ya da beklesem mi? Neyse, durdurup geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, şimdi ee, bunu açıyoruz. İçinden böyle bir şey çıkacak. Gördüğünüz gibi bu şekil. Bunu daha sonra ne yapacağız onu göstereyim. Bunu direkt şunu şöyle atalım. Kapatın. Bu bununla zaten işimiz kalmadı. Şunu silelim. Aha, tamam. Şimdi bunu e, Mount and Blade'in dosyası nerede kuruluysa e, ilk önce kurulu olduğu yeri bulmanız gerekiyor. Onun için oyunlardan ya da işte neredeyse o kısa yolu e, sağ tıklayıp dosya konumunu aç diyeceksiniz. Ancak o şekilde açabilirsiniz. Ya da işte bulun. Ben buldum. Şu şekilde olabilir. Genelde böyle olur. Şöyle gördüğünüz gibi. Neyse işte e, bulduktan sonra e, bu arada çok sesli konuşamıyorum, özür dilerim ama e, zaten sesli konuşmaya gerek yok, çok fazla duyuyorsunuzdur eminim. Dosyamızı direkt olarak hiçbir şey yapmadan e, modules kısmı var. Zaten mod kurulumunu biliyorsunuzdur ama ben yine de anlatayım. E, çünkü bilmeyen arkadaşlarımız var. E, buraya direkt olarak böyle atacağız. Bu. Bu şekilde. Daha sonra bekleyeceğiz. Ve olacak. Ben şu an atmayacağım. Gerek yok çünkü çıkan sorulara da evet diyeceğiz arkadaşlar. Ben şimdi atmayacağım ama bakın, evet, böyle bir soru çıkacak. Hedefteki dosyaları değiştir dediğimiz an bekleyip olacak. Ben şimdi tabii ki bunu sileceğim. Zaten var bende tabii. Evet, dur sileyim. Buradan da sileyim. Evet. Şimdi e, geri incelemize dönelim bakalım. E, şeyimize. Oyunumuza dönelim. Arkadaşlar e, şimdi incelememize başlayalım. E, ilk olarak haritayı göstereyim. Harita değişti. E, büyütüldü ve e, Düzleşildi, düzleştirildi daha doğrusu. İlk harita versiyon iki nokta sıfırdaki harita çok kötüydü. Ee, bu haritada düzeltmeler yapılmış. Bayağı bir yapılmış hem de. Grafiklerde bir iyileştirme yok. Savaş meydanını gösteririm size ama iki nokta sıfırı görmeyen arkadaşlar varsa, e, grafiklerde iyileştirme kesinlikle görecek. E, zaten hani Osmanlı senaryosunun grafikleri bu şekilde değildi. Şu an grafikler full'de diye umut ediyorum. İnşallah öyledir. Öyle değilse de Allah kahretsin. Ne diyeyim. Ee, bir şey göstereceğim. Bir yenilik. Ee, çok uzun tutmayacağım incelemeyi. Zaten çok da bir yenilik yok ama benim amacım burada size kurulumunu göstermek ve asıl yenilikleri göstermekti. Şimdi şehir meydanına gidelim. Ve harika bir manzara görelim. Versiyon iki nokta sıfırdan eser olmayan bir manzara görelim. Bakalım İstanbul'a ne olmuş. Gerçekten güzel olmuş. İstanbul güzel olmuş. Evet arkadaşlar. Şöyle göstereyim mi? Hadi artık dol ya. Of, bıktım. Gelecek şimdi grafikler, durun. Videoda olduğum için biraz yavaş geldi. Heh. Evet, şuna bak. Ne güzel yapmış adam ya. Adam uğraşmış yapmış ya. Bunu ne fethedilir be. Düşman devlet olup bu ne fethedilir ya. Şuna bak ya. Abi sur ya, bildiğin sur yani. Çok güzel olmuş yani. Çok güzel olmuş gerçekten. Evet, bunu göstermek istedim size. Şehir, kalede bir değişiklik yok galiba. Neden olsun zaten, aynen. Çıkalım. Yeniçeri Ocağı'nı göstereyim size. iki nokta sıfırda gelen bir özellik iki nokta beşte de var. Yapacak bir şey yok, göstermek zorundayım. Evet, bu şekilde bir Yeniçeri Ocağımız var. Gerçi iki nokta sıfır biliyorsunuzdur gerçi. Birçok fark yok zaten, hani benim burada göstermek istediğim o yenilikler de göstermek, İstanbul'u göstermek istedim. Ama bir de şey var dediler, tımar sistemi mi ne gelmiş. Daha önce var mıydı bilmiyorum bu arada, sakın şey demeyin ama, e, nerede var, ne var, nasıl bilmiyorum, yapılıyor bilmiyorum ama, e, varmış. Yeni yeni şeyler gelmiş. Bakın bu Tarsus yoktu. Önceden yoktu bu Tarsus. Yeni gelmiş. Köyün merkezine gidelim. Ne değişiklik var onu görelim. Evet. Bu şekilde bir köy. <coughs> Evet, özür dilerim. Bu şekilde bir köy. Normal bir köy. Tarsus'ta ne var ama? Amacı ne bu? Tarsus'un amacı ne? Evet. Bir değişiklik yok. Harita bu şekilde göstereyim size. Çok güzel olmuş. Ee, savaş meydanından göstereyim mi bilmiyorum ama kısa bir savaş yapalım tabii ki. Neden olmasın? Tabii ki canım. Dört yol hanı gelmiş bir de onu da göstereyim şurada. Lekşova köyü mü? Onu daha demin dört yol hanı yazmıyor muydu orada? Lan ben rüya mı görüyorum? Hayal mi görüyorum? Allah Allah. Burada dört yol hanı yazmıyor muydu ya? Belki de delirdim. Olabilir. Bu Anadolu haydutlarıyla uğraşmayalım. Hiç, onlar çok zor oluyor. iki nokta sıfırda var mıydı bilmiyorum ama biz çapulcu arayalım. Çapulcular daha kolay oluyor.
Evet, bulamadım. Çapulcu bulamadım. Köylüye mi saldırsak? Zaten kapatacağım yani oyunu. Sonuç olarak e, bir şey yapmayacağım. Hikayesi de var oyunun ayrıyetten. Giriş ekranını görebilirsiniz ama ben e, gerek duymadım, iki saat zaman harcamayalım. Savaş meydanını göstereceğim. Daha doğrusu savaştan çok amacım o benim. E, savaş meydanını gösterebilirim aslında ama nasıl göstereceğim? Şu kaç kişi var? on üç kişi çok fazla. on dokuz kişi daha da fazla. Daha az kişi yok mu ya? altı kişi var, gel. Hadi. Evet, ben grafikleri göstereyim şu şekilde. Full almaya çalıştım grafikleri elimden geldiğince. Şu şekilde. Kasmamasını da istedim zaten. Gerçi kasmaz ama. Şöyle göstereyim. Evet, gerçekten çok güzel grafikleri var arkadaşlar oyunun. Modun. Ama e, zaten bu yeni gelen bir özellik değildi. Modda daha önce de vardı bu özellik. E, şimdi savaşmayalım bir dakika. Savaşın onlar. Şöyle göstereyim zaten. Kanlar manlar da çok gerçekçi. E, geceleri özellikle savaş yapın. Geceleri savaş yapın. Gece gökyüzü simsiyah oluyor. Gece oluyor yani, gece bildiğin. Gece simsiyah yıldızlar oluyor. Çok güzel gözüküyor. Ay özellikle müthiş gözüküyor. Gündüzden daha güzel gözüküyor diyebilirim. Ya da çok gündüz yapın ama hava böyle olmasın. Çünkü hava böyle olunca olmuyor. Evet, artık bırakıp öldürebilir misiniz şunları? Çıkmak istiyorum savaştan. Yeter artık. Çık artık. Hadi lütfen öldürün şunları. Hadi. Evet, öldürdük. <laughs> Hileyle yapacak bir şey yok. Ya bu üf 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 sesleri size geliyorsa çok özür dilerim gerçekten. Yani şöyle. Evet, bu ses. Yapacak bir şey yok. Onun için mikrofonu yenilemem gerekiyor. En kısa zamanda inşallah yenileyeceğim. Bu arada arkadaşlar abone olursanız sevinirim lütfen. Ee, abone olun yani. Evet, şimdi yenilik göremiyorum daha fazla. O yüzden videoyu kapatacağım burada. Şunlara saldırabilirsiniz. Güzel savaş oluyor. yüz kişilik gruplar. Kervansaray var mıydı daha önce bilmiyorum ama harita güzel olmuş. Ne o düzensiz harita ya, çok kötüydü ya. Böyle her yer her yerdeydi. Harita çok güzel olmuş. Gerçekten mega harita demişlerdi. Geleceği zamanlar büyüteceğiz haritayı demişlerdi. Gerçekten büyümüş harita. Ee, düzleştirmişler falan filan. Bayağı iş yapmışlar. Gerçekten çok güzel olmuş. Benim anlatmak istediklerim, göstermek istediklerim bu kadardı arkadaşlar. Siz kendiniz oynayıp görebilirsiniz. Ee, link açıklama kısmında bulabilirsiniz. Ee, şimdilik kendinize iyi bakın diyorum. Ee, bir sonraki videoda e, görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum ama ilk lütfen abone olun. Ee, abone olursanız videolarım gelecek daha sık. Ee, Mount and Blade'de de bu oyunu da seri yapmayı düşünmüyorum. iki nokta beş daha önce çıkmıştı ama ee, ben şimdi çekmek nasip oldu. Önceden çünkü ee, çekemiyor, çekemedim. Daha indirme uzun sürüyor. Benim internetim bayağı yavaş. Video yüklemek bile çok uzun sürüyor. Ee, ama bunu herhalde çektiğim gün yüklerim diye düşünüyorum. Bugün e, on dört Şubat değil, on beş mi? on dört mü? Kaç lan bugün? Bakmam gerekiyor. Neyse, önemli değil. Ee, on beş Şubat, on beş galiba, on beş. Ee, dün sevgililer günüydü galiba. Aynen. Vallahi günleri şaşırdım artık, iyice mallaştım ya. Neyse. Önemli değil. Ee, bugünlük bu kadar arkadaşlar. A-, e, abone olup likelamayı unutmayın. E, dislikelamayı da unutmayın. Yani beğenmeyebilirsiniz. Beğenmezseniz sevinirim. Çünkü ya, yani beğenir, beğenmezseniz sevinirim derken hani videoya il-, ilgi gösterdiğinizi anlarım böylelikle. E, beğenmezseniz yani dislike tuşuna basın mutlaka. Ama, e, yorumla dile getirirseniz daha çok güzel olur tabii ki. E, neyse kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Hoşça kalın.